Aferin sana. Peki hepsini birden böyle sıraya koy da kaydır.
Geliyorum.
Tamam, hadi bekliyorum.
Bak bak.
Yiğit Ali söyle bakalım Türkiye. Şu an oyuna dalmış arkadaşlar. Yiğit Ali, Türkiye der misin?
Ne?
Türkiye diyebilir misin? Yaşasın Türkiye'de.
Anne nerede diyorum?
Neyin?
Nerede diyorum?
Bilmiyorum.
Benim duyum yok demiş.
Senin dünyan... Bilmiyorum nerede. Dünyayı mı istiyorsun?
Duyamıyorum.
Tamam. Bekle, ben sana dünyanı getireceğim. Hemen sana dünyanı getiriyorum. Türkiye'yi gösterecek misin peki arkadaşlarına onda? Hı?
Anne düşüreceğim.
Göstereceksin, tamam. Hazır mısın? Geliyor dünyan. Geldi. Bak dünyanı getirdim sana. Hadi Türkiye'yi gösterir misin arkadaşlarına?
Neredeymiş?
Neredeymiş? Bak bakayım, dikkatli bak, bulabilirsin Türkiye'yi.
Burada.
Dur. Bak bakayım neredeydi?
Baba.
Evet, aferin. Gördünüz mü? Türkiye buldu.
Baba.
Aferin sana.
Baba.
Yaşasın. Yiğit Ali Türkiye'yi buldu.
Baba.
Evet. Benim oğlum çok akıllı.
Baba.
Aferin sana.
Nerede?
Nerede?
Baba.
Buldun değil mi? Öyle zarar verirsin ama anneciğim. Dikkat et.
Zarar verdim.
Neden?